Benim son on yıldan fazladır, on binden fazla insandan edindiğim tecrübeye göre sigarayı bırakmayı zorlaştıran bazı öneriler ve bazı yanlış yönlendirmeler var. Bunları bilmenizi istiyorum. Şimdi paylaşacaklarımı tamamen benim pratik tecrübem gibi kabul edin. Asla bilimsel bir araştırma sonucu değil bunlar. Kimlerin ne yaptıkları ya da ne yapmadıkları için çok zorlandıklarını gözlemliyorum. Ayrıca dünyanın en köklü sigara bırakma yönteminin de terapisti olduğum için on yıldan fazladır. Tüm bu tecrübelerim bana gösteriyor ki şimdi sizinle paylaşacağım bu beş yaklaşım bırakmayı zorlaştırıyor. Bu yaklaşımları sergileyenler bu yaklaşımları sergiledikleri için değil, bu yaklaşımları sergilemelerine rağmen bırakıyorlar. Ve neredeyse hiçbiri o bir önceki videoda söylediğim gibi mutlu bir içmeyen olamıyor maalesef. Sürekli sigaranın arkasından yas tutuyorlar. O yüzden şimdi size bu dokuz bence hatalı olan yaklaşımın beş tanesini anlatacağım. Tamamını anlatırsam bu video çok uzun olurdu. Ama en azından bu beş hatayı öğrenmeniz bile size çok yardımcı olacak, emin olun.
Dediğim gibi sigarayı bırakmaya çalışan insanlar pek çok yol, yöntem, yaklaşım deniyorlar. Şimdi denediklerimizden bazıları bırakmayı zorlaştırıyor. Ve itiraf edeyim, iki bin üç yılında bırakmadan önce ben de bunların bazılarını yapmıştım. Evet, şimdi beklediğiniz an geldi. Bir önceki videoda verdiğim sözü tutup sigarayı bırakmayı zorlaştırdığına inandığım beş yaklaşımı anlatacağım size. Birinciyle başlayalım. Hazır mısınız? Bırakmayı zorlaştıran birinci yanlış yaklaşım. Madem bırakamıyorum, bari azaltayım. Yıllar önce sigarayı azaltmayı denemiştim. O zamanlar evde küçücük bir odadan çalışıyordum, eğitmendim. İşte takım çalışması, zaman yönetimi, duygusal zeka, sunuş becerileri gibi konularda eğitmenlik yapıyordum. Pek çok eğitim hazırlıyordum, eğitim içeriği yazıyordum. Fakat çok sigara içiyordum. Günde ortalama yirmi beş otuz taneyi kesin içiyordum. Yani aldığım bir paketi <laughs> ertesi günü görmüyordu asla. Hatta ikinci pakette ya yarılanıyordu ya da yarısına yakın bitiyordu. Eğitim yazmaya çalışırken sürekli ara verip sigara içiyordum. O kadar bölünüyordum ki ve o zamanlar sigara konsantrasyonuma iyi geliyor sanıyordum. Ya şunu bir azaltsam, böyle saatte bir içsem de bölünmeden çalışsam diye düşündüm. Ve denedim bunu. Saat başı bir tane yakmaya karar verdim. Ama dünyanın en berbat şeyi oldu. Böyle gözüm saatte yaşamaya başladım. Saat kaç? Üç buçuk. Kaçta içecektim? Beş. Of, daha bir buçuk saat var. En iyisi ben şimdi bir tane daha içeyim. Öbürünü yedide içerim. <laughs> Böyle pazarlıklar yapmaya başladım. Zaten bir gün mü ne dayandım. Sonra da böyle of bu ne ya? Ya adam gibi bırakırım ya adam gibi içerim deyip bilin ne yaptım? <laughs> Tabii ki içmeye devam ettim.
Şimdi terapist olarak bakıyorum da sigarayı azaltmanın bırakmaktan çok daha zor olduğunu biliyorum. Ama o zamanlar bilmiyordum. Eğer sigarayı bırakmayı zorlaştırmak ve sonunda da başarısız olmak istiyorsanız sigarayı azaltın. Her gün birer birer azaltın. Böylece kendinize büyük bir işkence yaratacaksınız. İçtiğiniz sigaraların da kıymeti artacak. Gözünüz saatte bir sonraki sigarayı bekleyeceksiniz. Sonunda da kendi temponuza geri döneceksiniz. Ve sigaraya olan bağlılığınız da artmış olacak. Şaka bir yana asla ama asla azaltma hedefi koymayın. Azaltmaya sakın çalışmayın. Daha önce denemediyseniz sakın denemeyin bile. Ama benim babam azaltarak bıraktı diye aklınıza azalttıktan sonra bırakmış birileri geliyor olabilir şu an. Ama emin olun ki o insanlar azalttıkları için bırakmadılar. Azaltmalarına rağmen başardılar. Ve tabii muhtemelen de mutlu bir içmeyen olamadılar. Dolayısıyla birinci yaklaşım ne? Sigarayı azaltmak. Peki ikinci yaklaşım ne? Gelin bakalım. Herkese önerisini sormak. İkinci yanlış yaklaşım. Ben bunu da yaptım geçmişte. Sigara içicisi olduğum dönemlerde. Özellikle annemin çok bırakmamı istediği dönemde böyle bırakmış bırakamamış herkese sorular soruyordum. Bıraktın mı? Nasıl bıraktın? Nasıl geçti? İlk hafta nasıl dayandın? Canın çekmedi mi? Çekince ne yaptın? Kimi diyordu ki işte ben sakız çiğnedim, kimi diyordu ki tesbih çektim, kimi diyordu oğlum sigara bırakılmaz ara verilir, dayandığın kadar gider işte. Kimi diyordu ya bırakacaksın da ne olacak, bırakınca ölmeyeceksin mi? Vallahi ben başka markalar aldım işte onları da yarım yarım içiyorum. Herkes bir şey söylüyordu. Şimdi bu konunun uzmanını araştırıp bulmak ve onun tecrübesinden faydalanmak yerine sigarayı bırakamamış ya da bırakıp yas tutanlara danışmanın hiçbir işe yaramayacağını bilmiyordum ben. Çevrenizdeki sigara içenlerin ya da bırakmış olanların nasıl bırakmış olduklarına bir bakın. Ne kadar çok insandan öneri alırsanız ama kafanızı o kadar karıştırırsınız. Herkes kendisinin çözemediği bu konuda hep ahkam kesmeye bayılır. E ne de olsa herkesin bir sigara içme kariyeri var. Bu yüzden sigara konusunda herkesin bir sürü fikri oluyor ve bayılıyorlar bunları paylaşmaya. O yüzden aman lütfen dikkat edin. Kafanızı karıştırıp sizi çıkmaz sokaklara sokacak ve zaman kaybettirecek yanlış önerileri dinlemeyin. Mutlu bir içmeyen olamamış birisi sizi nasıl mutlu bir içmeyen yapacak ki? Fikir danıştığınız kişinin olmak istediğiniz gibi olmayı başarmış biri olmasına özen gösterin. Yani mutlu olsun, özgür hissetsin, sigarayı kafasında bitirmiş olsun, canı çekmeyen birinden öneri alın. Sigara bırakmak için danıştığınız kişiye bir bakın. Daha önce hiç içmiş mi? Yani damdan düşmüş mü? Yoksa sadece teorik bilgileri mi var? Şimdi bazıları diyorlar ki içmiş olmak gerekmiyor. Saygı duyuyorum ama ben kesinlikle katılmıyorum. Sigara içmemiş biri yapabileceği yardım size kısıtlıdır bence. Biraz damdan düşmüş olmak gerekiyor. O yüzden eğer ben böyle olmak istemiyorum dediğiniz birisini görüyorsanız bıraktıktan sonra sakın ondan öneri almayın.
Karşınızda bıraktıktan sonra çok kilo almış biri varsa size vereceği bütün önerileri unutun. Karşınızda bıraktığı için çok böyle gergin, yas tutan, mutsuz biri varsa size önerilerini hemen unutun. Lütfen bu konuda güvendiğiniz bir uzman bulun ve sadece ondan öneri alın. Benim geçmişte yaptığım gibi bakkaldan değil. Peki, ikinci yanlışı da anladık. Ne o? Sigara bırakma konusunda güveneceğimiz bir uzmana danışmak yerine herkese danışıp kafa karıştırıyor olmak. Sakın bunu yapmayın. Hadi üçüncü yanlış yaklaşımla devam edelim. Üçüncü yanlış yaklaşım, sigaranın yerine bir şey koymam lazım. Sigarayı bırakmayı çabalarken bu hatayı yapmadım Allah'tan geçmişte. Sigarayı kafada bitirememiş olmanın en belirgin semptomlarından bir tanesi bırakan insanın böyle panik halde sigaranın yerine bir şey koymaya çalışmasıdır. Şimdi sigarayı bir el alışkanlığı sananlar vardır mesela. Onlar asıl sorunu ellerin boş kalması sanırlar. O yüzden hemen ya böyle tesbih çekmeye çalışırlar. İşte ceplerine leblebi, fındık, fıstık koyarlar. Sürekli ağızlarına atarlar. Sırf ellerini meşgul tutup sorunu çözeceklerini sanırlar. Gün boyu fındık fıstık bir şeyler yerler. Tabii bunlar iki büyük sorun yaratır. Bir, sigaranın kıymetini arttırır. İki, çok kilo aldırır ve sigaraya geri döndürür. O yüzden sigarayı bıraktıktan sonra ellerinizi ya da kafanızı neyle ve nasıl meşgul tutacağınızı değil, sigarayı kafanızda nasıl bitireceğinizi öğrenmeniz lazım. Yani sorunu kökünden çözmeyi öğrenmeniz lazım. Çünkü o zaman sigaranın yerine hiçbir şey koyma paniğiniz de olmayacak, bana güvenin. Sigarayı doğru bırakmayı başaran insanlar asla yerine ne yemek koyarlar ne de herhangi başka bir şey. Sigaranın yerine herhangi bir şey koyarak sigaradan kurtulamazsınız. Sigaranın yerine bir şey koyduğunuz an mevcut sigara sorununuzu yok etmek yerine başka bir sorun yaratmış olursunuz. Sigaranın yerine ne koymaya çalışırsanız sigaranın kıymeti artar ve canınız istemeye devam eder. Yani işkence maalesef uzar. Hiçbir alternatife ihtiyacınız yok ki. Öldürücü bir zehirden kurtuluyorsunuz. Yerine ne koyacağım? Hiçbir şey. Bu işi kafada bitirmeyi nasıl öğreneceğim diye sorun kendinize. Onu başarınca yerine bir şey koymaya gerek yok. Şimdi yıllardır gördüğüm dördüncü yanlış yaklaşıma geçeceğim. Dördüncü yanlış yaklaşım. Sigarayı özel bir günde bırakacağım. Bak bu hatayı da yapmışlığım var geçmişte. Yılbaşı gecesi bırakmıştım. Hatta zor kısmını yılbaşı gecesi yaşamayayım diye bir gece önce bıraktım. Yılbaşı gecesi de arkadaşlarımızla dışarı çıktık. Ve herkes eğleniyor, birisi hariç. Nedenini tahmin ediyorsunuz. Herkes sigara içiyor, ben hariç. Bir arkadaşım dedi ki ya saçmalama, yılbaşı gecesinde bile mi içmeyeceksin? Bak nasıl olsa bıraktın, yarın yine bırakırsın.
İnandım ona, inanmak istedim. Ne üzücü değil mi? Bazen en yakınımızdakiler bize en büyük kötülükleri yapıyorlar fark etmeden. Neyse zaten ben de tam istediğimi duydum. Demek o gece içebilirim ve ertesi gün yine bırakabilirim. O gece ben de herkesle bütün gece içtim. <laughs> Ama ertesi gün tabii bırakamadım ve içmeye devam ettim. Şimdi bir sürü insanla tanıştım. Sigarayı bırakmak için evlilik yıl dönümünü ya da doğum gününü bekleyen. Hatta bir bey katıldı yıllar önce bir seminerime. Dedi ki Emre, bir kere evlilik yıl dönümümüzde bırakmıştım. Eşimle evlilik yıl dönümümüzü kutlamak içimden gelmiyordu vallahi. <laughs> Şimdi sadece o gün özel diye sigarayı bırakmak kolaylaşmaz. Doğum gününüz olması sigarayı bırakmanızı neden ve nasıl kolaylaştırsın ki? Ya da evlilik yıl dönümünde bırakmak sigarayı bırakmayı niye kolaylaştırsın? Sigarayı hala keyif olarak görüyoruz. Sigarayı hala arkadaşımız, dostumuz, sırdaşımız görüyoruz. O yüzden de özlemeye devam ediyoruz. Ve mutlu bir içmeyen olamıyoruz. Doğum günü diye sigarayı bırakıp sonra da iki yıl doğum gününü kutlamayan insanla tanıştım ben. Sigaradan kurtulmak için sadece belli bir günü veya saati beklemek yeterli değildir. Bunun binlerce örneğini gördüm ve belki kendiniz de bu hatayı yapmış olabilirsiniz. Özel günleri beklemek sadece ertelemek için bir bahanedir. Bir bakarsınız bu bahanelerin arkasında ömrünüz geçmiş. Hayat özel anları beklerken arada geçen süre olmasın. Bir gün kurtulacağım, yılbaşınca kurtulacağım, doğum günümde kurtulacağım diye beklerken bir bakıyorsunuz hayatınız geçiyor kendinizi zehirleyerek. O yüzden özel bir gün belirleyip o günü bekleyip o gün yaklaşırken gerilip sonunda başarısız olup tekrar başlamak yerine kafanızda nasıl bitireceğinizi öğrenmeniz lazım. O yüzden şunu anlamanızı çok önemsiyorum. Özel bir gün belirlemek yerine kafanızda nasıl bitireceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü sigaradan kurtulduğunuz gün zaten özel gün olacak. Hadi gelin bırakmayı zorlaştıran beşinci yanlışa bakalım. Beşinci yanlış yaklaşım. İddiaya girdik, sigarayı bırakacağım. Açık olacağım, bunu hiç yapmadım Allah'tan geçmişte. Yani hiç iddia karşılığında <laughs> bırakmaya çalışmadım. Ama bu hatayı yapanları çok görüyorum. İşte üç ay bırakırsam iki takım elbisesine iddiaya girdik. Ya da altı ay bırakırsam babam bana söz verdi motosiklet alacak diye bırakanlar oluyor. Birisi üç ay bırakıp iki takım elbise kaptım dedi. Elbiseler geldiği gün giydim, denedim. Sonra çıkartıp bir sigara yaktım. Yakarken de resmimi çekip <laughs> elbiseleri kazandığım arkadaşıma gönderdim. Şimdi bu yaklaşım sadece ara vermeye sebep olur, kurtulmaya değil. üç aylığına iddiaya giren birisi üç ayın sonunu iple çekmeye başlamaz mı Allah aşkına?
Ve bu üç ay boyunca sigara içebileceğimiz günün hayaliyle yaşamıyor muyuz? Peki bu üç ay boyunca sigaranın kafamızdaki önemi azalır mı, artar mı? Tabii ki artar. Niye azalsın ki? Bırakın kafada bitirmeyi, kıymetini arttırır. Lütfen sigarayı özel bir günde bırakmayın. Daha baştan yanlış adım atmayın.
Bu videoda sizinle on yıldan fazladır on binden fazla içiciyle yaptığım terapilerden elde ettiğim gözlemlerimi paylaştım. Artık bırakmayı zorlaştıran özellikle bu beş büyük hatayı çok iyi biliyorsunuz. Sakın bu hatalara düşmeyin. Şimdi bir sonraki videomuza gelelim. Bir sonraki videoda sizi ne bekliyor merak ediyor musunuz? Size sigarayı bırakmanızı önleyen kafanızın içindeki o soruları cevaplayacağım. Bugüne kadar sigara içen ve bırakmak istemediğini söyleyen insanlardan en çok duyduğum bırakmama sebeplerini ve bunlara cevaplarımı anlatacağım. Bırakmayı ve mutlu bir içmeyen olmayı başaranlar da kafalarının içinde bu sesleri duydular. Onlar da aynı sizin gibi bırakamayacaklarını sanıyorlardı. Ama başarılı olanları başarısızlardan ayıran bir diğer beceri de bu seslerle nasıl başa çıktıklarıdır. Mesela kafalarının içinde bir ses onlara şöyle söylüyordu. Ya ben keyif alıyorum, çok seviyorum, bırakmayı da hiç düşünmüyorum. E, bırakırsam kilo alırım. Bırakmam için doğru zaman değil şu an. E, çok denedim ama kimse bana bıraktıramaz. <laughs> Tanıdık geldi mi bunlar? Eğer bu ve bunun gibi düşünceler sizin de kafanızda varsa bir sonraki videoyu çok seveceksiniz. Çünkü bu düşüncelerin nereden geldiğini anlayacaksınız. Ve bu düşüncelere cevap vermeyi öğreneceğiz. Ha bu arada tekrar o önemli uyarıda bulunayım. Sakın bu videoyu seyrettikten sonra böyle kaba tabirle gaza gelip sigarayı bırakmayın. Çünkü şu anda sigarayı kafanızda bitirmeyi öğrenmediniz. Sadece bırakmayı zorlaştıran hataların o da bir kısmını öğrendiniz. Eğer şu anda sırf bunları seyrettiniz diye bırakırsanız kalıcı olma ihtimali imkansıza yakındır, uyarıyorum. Bir sonraki videoda sizi bekliyorum. Sakın unutmayın. E-posta kutunuzu takip edin ve sakın bir sonraki videonuzu kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sakın unutmayın. Sigarasız hayat çok daha güzel.